Kızlar gördüğünüz gibi hamuru hiç elimi değmeden e, karıştırdım sadece. E, üstünü örteceğim. Kabarsın on dakika, yani kabarmadan daha on dakika sonra üç kere katlama işlemini yapacağım. Tamam. Ondan sonra da şekil vereceğiz. Kabaracak, fırına süreceğiz. Hadi bakalım. Çok basit. Hiç öyle fazla yoğurmuyoruz. Kahve yapayım. Kızlar, e, bu börekler buzluktaydı. Hani geçen e, ustalara yapmıştım ya patatesli. Böyle kalın hamuru da dondurduydum. Şöyle dedim caneye gideceğim ya bugün, e, kendimle götürürüm. Zaten ham ekmek de yapacağım biraz. E, elimizde götürüm, orada yerler. Kız yazık buzlukta duruyor öyle anam. Pişirim götürüm yesinler. Bunun tarifini de çok istiyorlar YouTube'a, Instagram'a da Reels şeklinde. Bakalım bir, bir gün fırsat bulursam çekeceğim inşallah. Çok basit zaten, hep aynı ama işte illa istiyorlar. Bin kere aynı şeyi çek. Yine derler ki abla tarif. <laughs> Ama maalesef o şekilde ben böyle donmuş haliyle e, pişireceğim. Hadi bakalım. Hemen bir katlamasını yapalım. Böyle üç kere dört kere yapın. Kabardıkça katlayın. Üstünü örtün, yeniden kabaracak. İşte az yoğuruyorsunuz, elle yoğurmuyorsunuz ki sürekli katlaya katlaya hamuru özleştiriyoruz. Hadi bakalım. Kızlar hemen kahvaltımı da yapayım. Buralar zaten toplu, bugün fazla bir şey yapmayacağım. Dün temizlediydim zaten. Ee, işte bir de halı gelseydi. Ya aslında bir tane sipariş ettim. Sonra geri o halıdan vazgeçtim. Ben böyle e, Türkiye'de olsak şöyle ipek halılar var ya, böyle incecik desenli. Şimdi geri o eski halılar moda oldu. Aslında benim camide Daşpınar'ım var da işte bir kim getirecek?
Babam çeyizimi almıştı. Tabii onlar çok güzel halı da. O ipek halılar da aslında bu fiyatı güzel, geçen gördüm. on bin T L falan diyor ama nasıl getireceksin işte. Acaba yurt dışına kargoları var mı? Ya ona benzer halılar bulursam alacağım. Ben sayfaya baktım da onlar çok kalındı. Böyle gerçekten e, ipeksi gibiler, incecikler. O, o tür halılardan istiyorum. Biraz desenli falan oluyorlar ya, çiçekli falan. Eski model halılar. Bugün de hava hiç güzel değil. Vallahi Şahiste'ye gideceğiz de. Bu arada herkes hoş geldi ya. Ana yağmur da yağıyor. Azadımı okuldan alacağım. Yani gelecek eve. Sonra trenle gideceğiz. Kadir dün tencereleri götürdü. Orada bugün e, köydeki kızlarla birleşip şey yapacağız. Tencere partisi yapacağız. Şu küçük yeşil biber alayım da kahvaltıda yiyeyim kız. Allah. Hamur da kabarsın. Kadir yatıyor mutfakta. O yüzden sessiz çalıştım. Kalkıp işe gidecek, yazık, uyandırmak istemem. Çok zor oluyor benim için de. Hem çekim yapmak hem de iş yapmak gerçekten çok zor. Şimdi her biri bir odada yazık geliyorlar işte yatıyorlar, ses yapamıyorum fazla. Hadi kızlar. Bu rüzgara bak mübarek, bugünü buldu o da. Evet kızlar. Azad'ın okul saati yaklaştı. Bir iki dakikası kaldı. Hemen onu alayım geleyim. Hamurum da olmuş, ekmeklere form verelim. Pişirip ondan sonra hamur pişince gideriz. Havada yağmurlu, bakalım işte. Ah, ah. Azad'ım gelmiş mi? Kız bir okuldan giyiniyor. Var ya her tarafı çamur çuğanda bırakıyor. Başka çocuklar tertemiz geliyor. Ha daha gelmemiş dolmuş hele şükür. Neyse. Gelsin de beraber gidelim. Ay yağmura bak bir kız. Hava bozuk. E kışa geldik artık değil mi? Sanki yazı çok güzeldi de yaz da aynı böyleydi. Bakalım bir. Allah çocuk olmak vardı. Şu zamanın çocukları çok şanslı. Vallahi Rabbim kaderlerini güzel eylesin. Ha geldi. Ee, nasıl geçti gününüz Azat Bey? Yoruldun mu?
Hayır.
Hayır. Bugün gidiyorsan benimle geleceksin mi? Şahistegil'e gideceğiz.
Geleceğim dedim ya.
Evet, geleceğim. Rojin'le oynuyor. Onda bir de onların kuşları var ya, papağanları küçük. Ondan da oynarsın.
Anne, ben yağ yemedim çünkü şey var.
He. Gezinde yaz mı vardı?
Evet, evde yiyeceğim yağlı yemeği.
Tabii ki evde yersin küçük aşkım benim. Tabii ki evde yemeğini ye. Yemek yemeden nereye gidiyorsun? Yemeğini ye, tren saatimiz de gelsin gideriz. Hadi bak.
Hayır, ama trene
Trenle gideceğiz. Çünkü evde kimse yok. Abi birazdan işe gidiyor. Baba işe gitti. Ya mecbur ikimiz trenle hırıl hırıl gideceğiz. Tren güzel ama.
Tren yok.
Tren var var, artık trenler var. Çocuk trensizliğe alıştı. Kabarmış, hemen küçük küçük çarşı ekmekleri yapalım. Ondan sonra bak hamuru öldürmeyin. Tamam mı? Gebertmeye hamuru her zamanki gibi. Şöyle puf puf kalsın. Şöyle puf puf kalsın hamurumuz. Şimdi küçük bezelere ayıracağım ablaları. Ondan sonra küçük küçük çarşı ekmeği formları verelim. Şu küçüğünü alayım bari. Baksanıza hamurun pufudukluğuna. Hiç yoğurmadık işte. Yoğurmadığımız için de böyle puf puf bak. Puf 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 sallanıyor. Bunda böyle olunca da güzel oluyor ekmekleriniz. Hani ekmek hamuruna geçerli bu. Şöyle küçük küçük yapayım. Bakın kaç tane çıkarsa. Mevlüt okutmuyor ya kızlar, öylesine elimde götürüm. Kızlar da kuru fasulyeyle yesinler birer tane. <laughs> Fırın bekleme süresi çok işte. Yoksa fazla hamur yaparım da. Sabah da vallahi kafam ağrıyordu. Dün çok hastaydım. Ee, o yüzden erken yattım. Hiçbir şey yapmadım. Video da çekmedim dün. Vallahi dün video gelmedi ama çekemedim. Çünkü dün gerçekten e, bayağı bir hasta modundaydım. Şimdi hemen katlayalım. Şöyle ayır birbirinden şöyle yapalım. Şöyle içine doğru bük. Kadir niye uyanmadı kız? İşe gidecek. Şöylece de tepsiye indireceğim kızlar. Şöyle küçük küçük tarşı ekmekleri. Aa, benim şöyle bir e, şeyle tepsim var. Bakın buna kaç tane girerse. Ne oldu?
Görmedim. Kaymak kaydı dedi.
Hmm. Ne yapacağım? Hayat işte böyle akıp gidiyor. Parmaklarınızı biraz unlayabilirsiniz. Maksat şöyle ortaları çok şişko olsun.
Evet kızlar, şöyle şu dilimledim. Kadir işe götürecek. Bunu gece yaptım. Dün işte video çekemediydim. Baktım evde ekmek yok. Dedim işçiler gelir yazık ne yiyecek. Yaptım, bir Kadir bir iki dilim yedi. Can yemedi. Bak nasıl güzel. Ee, bunu da sarayım götüreyim Şahistegil'e. Kadınlar çok olacağız ya yerler. Valla bu bıçaklar var ya, acayip güzeller. Kız nasıl güzel kesiyor ekmek bıçağı da. Allah Allah. Hadi bakalım şöylece bunu da sarayım götüreyim dedim, göstereyim akşamki ekmeğim bu da. Kızlar ekmekler kabardı. Tabii daha çok kabarsa daha iyi de. Zaman yok. Trenle kırk dakika kaldı. Kış geçiyor kız. He vallahi hızlıca yapmamız lazım. Şimdi ne yapacağım? Hemen şunların göbeklerine e, biraz çizgi atacağım. Ondan sonra e, fırına. Şöyle çizin. Şöyle. Şu çizilmeyenleri biraz birer çizgi daha atalım. Bazıları çizilmiyor hemen. Bunda bir çağ herhalde şey olmuş kızlar. Bilmiyorum niye çizilmediğini de. Çok keskin bıçak olsa da birden böyle atsak çiziyi. Aslında öbür şeyi de ağzı değişecek. Var ciletim de ağzı değişecek dediğim gibi. Onda zaman yok şimdi. Vii. Şöyle çiziklerini de attık. Hemen fırına gönderiyoruz. iki yüz otuz derece fırında pişireceğiz kızlar. Aha. Fırının tabanına da bir tane buz atacağım. Şöyle bir tane de buz. Hadi bakalım pişsin. Bu arada ben de eşarbımı var. Bir tane tepsimiz çıktı. Şu tepsi çok iyi ya. İkincisini de alacağım. Bakar mısınız ekmeklere? Dur daha biraz şey yeni çıkarttım fırından. Biraz soğusunlar. Allah'ım mis gibi. Ay kırmak istemiyorum. Oo, enfes olmuş değil mi? Mini çarşı ekmeklerimiz nasıl güzel oldu. Hemen ikinci tepsiyi de sürdüm. O da kızarsın. Eşarbımı örteyim gidelim. Giyindim zaten. Birkaç böreği de şuraya koydum. Akşam yaptığımınkini de aldım. Ee, yerler. Hadi gidelim. Güzel Canem'in evine geldik. Mis gibi mis. Cane kız ben de böyle küçük bir halı istiyorum. Şöyle çiçekli miçekli. Vallahi. Şimdi tencereleri çıkartayım da kızlar gelene kadar yavaş yavaş geliyorlar hepsi. Bir bakalım kim geldi, kesin Nurşen'dir.
Onu boşaltırız.
Alır alır.
Dur aldık kadar koyalım.
Aynen.
Aldığı kadar koyalım.
Büyükler sen bunun yağını da getir koy. Kızlar hamarat hamarat.
Sıvı yağ ver.
Kuyu yağı, canı yağını ver.
Orada orada.
Cani olmadı öbür ikinci seferde de pişirirsin yer götürürsünüz.
Tereyağıyla mı yapacağız?
Kimin yemeği yoksa bilmiyorum neyle yapıyorsun hocam.
Hocam sıvı ben şimdi bak nasıl
Ben bilmiyorum yemek benim değil tek de cani.
getir biraz sıvı yağ da getir.
He biraz sıvı yağ da koy sade tereyağıyla olmaz.
Ağır olur.
He millet bamari.
Şaştım.
Cani. Cani tereyağı zeytinyağı ver biraz.
Sıvı yağ
Hadi gari ver gari. O yemekler pişiyor bak ses seda yok.
Gel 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 gel. Ha ha. Getir altına.
Getir getir bes yeter. Heh, koy dök, dök içine. Aferin. Şimdi güzelce kavurun. Sonra suyunu da katarız, tereyağısını da tamam. Yok valla gönderir sana.
He abla bir zahmet.
Böyle. Ay Şahiste de güzel, Aytu da güzel kek yapmış bak hele. Afiyet olsun güzel bayanlar. <laughs> Diyorum fasulyeyi fazla yaptım inşallah dibini tutup da rezil olmamışızdır. Daha güzel.
Biz öyle sevdiğimiz için.
Biz öyle seviyoruz. Ee, bir tane kadın vardı yemek yapıyor tarif. Kızlar e, inek kemiği bu. Haşladık çok güzel e, oldu. Hatta havasını bile beklemedik çıkarttık. O halde bile e, on iki dakika verdik. Şu inek kemiklerini on iki dakikada çok güzel bir kıvam aldı. Bunlar da ekmeklerimiz.
Ben ikramı
Fasulyeyi de öyle götürelim orada koyalım.
Şimdi tamam
Değil mi? Aynen orada servis. Fasulye hatta biz derecesini unuttuk bile beş dakika fazla kaynattık. <laughs> Ama olsun.
Öyle sevdiğimiz.
Biz öyle seviyoruz. Siz kendinizi az kaynatın. Al bebişim sen bunu böylece götür oraya. Heh. Şurada da pilavımız var. Pilavı da öylece götürek mi?
Herkes tabağına.
Evet kızlar hadi bakalım soframıza gelin. Şöyle yarım saat içerisinde bir sürü yemeklerimizi yaptık. Afiyet olsun. Hadi comçuk getirin buraya bir tane. Comçuk yekteni bes. He. Kemiği de ona da kemiğe koy. He. Onu da etlere koy. Hadi bakalım herkese afiyet olsun. Hemen hızlıca bir de sütlaç yapalım. Yemekler çok beğendiler. Çok lezzetli oldu. Hemen e, süt kaynamaya başlarsa kapağını kapatacağım. Bir dakika sonra da tüm kapatacağım. Yani kırmızı turbaya geldikten sonra tüm kapatacağım. Normal ocak şahisteninki. İndüksiyon olunca iki üç dakika fazla pişiriyoruz. Hadi bakalım.
Azat bir dur, Azat bir dur.
Ya da o da altın sesi.
Aynen.
Sesle kimse değmezse dur. Güzel komşularla keyif.
Ben de böyle
Evet, yemekleri yedik ya. E, mayışıp da uyumayalım ya şeyde. Cekan hep böyle yapardı yengem. Cekan zani ya. <laughs> Her köyde yemek yedikten sonra biz sininin kenarında bir uzanırdı.
He, eskiden öyleydi.
Sonra diyordu ki öyle bir yer. Diyor ki bak ben ki ben hastayım diyordu işte. Yemek yiyince elim kolum boşalıyor diyordu. O da işte kırk helal sen ye bak.
Şey oluyordu.
Kız vardı, oralar topluyordu işte.
Mayışıyordu yazık.
He, ne yapsınlar, ahır vardı o zaman.
Ee, çok yoruluyordu yazık kurban olayım.
Şimdikiler her şey bak, yemeğe bile üç dakikaya getirmişiz gayrı.
He.
Bizdeki konfor hiçbir şeyde yok.
Belçika'da demine de gında demine de.
Belçika'da şimdi köydeler.
Ha, xura mala xu gında yani.
He he, o Hamza bir ev yapmış, ne kadar
O
Benim suyum
güzel.
mala xu gundrune ama da o.
nerede? Benim suyum hangisi?
He.
Benim suyum hangisi?
Ne?
Benim suyum.
Aa, bu oğlum bu seninki. O köyde.
Ya benim
Beni gene çekirdeğe bulaştırdılar, size bak.
Valla ben korkumdan önüme almıyorum.
Vallahi kız beni bir bulaştırmayın.
<laughs> Ben kızlar sütlaç da yaptık yedik. Ee, güzel olduydu. İşte o artık köyde kendine ev yaptı. Şimdi burada olmuş ya garip, herkes köye bir villa dikiyor.
He, iyi yap.
Hamza'nın evi de çok güzel. Böyle bahçe, bütün meyvelerden ekmiş.
Ay maşallah.
Şekilde güzel olmuş. Şekilde çok güzel.
He, onlarınki daha bitmedi işte. Onlar daha yapıyor.
He.
Şeyinki bitmiş herhalde Ethem'inki.
Bilmiyorum ki yani tam teşkilat bitmedi.
Köye gidiyor beraberle.
Yine de bitmiştir de he.
Ha, ha bitmemiş de.
Bir iki şey ya şey var.
He.
Sonra bitmiş, bir iki de daha yok olacak yani.
Ee, işte gari herkes ya köyden kendine parsel alıyor.
İnşaatı bitmiş.
Yani gel
He, köyde böyle.
Köyden kaçıyorduk eskiden.
hadi.
Millet hep köyden kaçardı bir şehre gitse.
Evet.
Şimdi de herkes köye, köye dadanıyor.
Ses köye gidiyor değil mi?
Diyor ki bir köye gitsem de bir sobamı yaksam. Sobadan illallah edenler şimdi soba istiyorlar.
Dur kahve yapayım.
Ama işte gerçek hayatın tadını belirli bir yaştan sonra anlıyorsunuz,
Gel otur kız. Yani.
Ee,
Yani hiç yapma, gel otur ya.
değil mi? Huzur veriyor.
Valla.
Aslında o hayat ne kadar güzelmiş düşündüğün zaman.
Köy hayatı daha güzel.
Hani ben fazla yaşamadım ama gidip geliyordum, insan aklında kalıyor.
Ben geç.
Er naxun hayran.
Ben köy hayatını
Öyle tezek mezek doldururlardı.
Na na naxun. Na.
evet.
En kan rakanın
Ee,
Ben
ki kan naxun.
şey, inek şimdi reyhi da çedeki reyh ne ki Türkçesi?
yaşadım onları. Evet.
Kasnak.
Kasna kasna.
Kasnak basıyorlardı.
Kasnak.
Hele o kasnak zamanı nasıl böyle herkesi davet ederlerdi.
Evet.
Bir de özel yemekler hazırlardı, hediye verirlerdi, değil mi?
Aynen. Biz yapardık aynen.
Ee,
Biz yapardık.
Her hafta mı birinin evine gidip kasnak yapardı.
Ben çok yaptım.
Ablam gil yapıyordu hatırlıyorum.
Hı.
Böyle birikiyorlardı köyde, ne güzel.
Evet.
ama dişlerin kadar dişlerin ama taze diş.
Şarkılarla, halaylarla. Ay ne kadar güzel oluyordu.
Ablam bir de yapıyorlar çok güzeldi halaylarla.
Değil mi? Şimdi var ya hiçbir eğlence kalmamış.
Biz de yapıyorduk. Ben on dört yaşıma kadar köy hayatını yaşadım yani.
İşte şimdi anlıyoruz ki hayatımızın aslında ne kadar kısıtlandığını. Şimdi neden hepimiz hasta olduğumuz zaten buradan belli. Temiz hava yok, tarla tapan yok, tezek kokusu yok, en
Aynen.
İnek sağıyordum kız ben on, on bir, on iki yaşın, on iki yaşında falan bizim inekleri ben, he, bizim inekleri valla hep ben sağıyordum.
basiti. Le? Ya. Ya ama on iki yaş eskiden kocaman kızdın o zaman. Genç kız olarak görülüyordun on bir yaşında. E şimdi bizim kızlar on sekiz yirmiye geliyorlar, yine daha çocuk sayıyoruz.
Şimdi git sağ desen şimdi yapamam, korkarım.
E şimdi yap ya ama işte o zamanın.
O yani bize ki siz çalışıyor ona yemeğini buzuyor. Ne bu tarzı var.
Le?
Aynen öyle yapıyor. İşte hayat şartları. Ama o zaman daha güzelmiş ya her şey.
Evet, o zaman daha güzeldi.
Vallahi daha daha insanların sağlığı da yerindeydi.
O zaman bilmiyorduk, değerini bilmiyorduk şimdi.
İşte şimdi de koşa koşa diyorsun keşke köy hayatı olsa.
Ya.
Biz şehirde büyüdük ama aynı köy hayatını yaşadık ama.
Ya bu benim.
He, aynen bak köy, e, bazı şehirde de öyle
Aynen vallahi.
Ya
yapıyorlar. Bu çürük çürük.
He, köy hayatını yaşadım ben.
Cane şey kırmak için var mı? Dur Azat getirsin yenge kır, teyze kıralım.
bu bir şey kırmızı.
He öyle. Ay sağlıklı gelsin. Benim derdim oğlan kız değil. Benim derdim Rümeysa bir daha hamile kalır da bir daha ona kim bakacak? Valla bu sefer de Sevil'in başına salacağım. Bana ne, gitsin kaynanasının evinde kalsın.
Sağlıklı olsun önemli olan bu.
Valla diyorum ki ya kendi bakıcı tut ya da diyorum ki yapacaksan da hemen peşine yap. Daha ben diriyken değil mi?
Aynen hasta biraz daha iyi olsun.
Sağlıklıyken.
Bir hastane mi şey çok tehlikeli geçiyor.
Çok kötü geçiyor. E kaç ay çektik biz onunla birlikte.
Geçiyor geçiyor. He.
Ay öyle bir şey yok. Kollarını tüm moralıyor. yirmi dört saat hastaneden çıkmıyor. Bir şey yemiyor.
Allah.
Vitaminsiz kalıyor.
İş, İnşallah bundan olmaz.
Sen de öyle dedin değil
Vallahi
İnşallah bundan.
mi?
hep böyle diyor da artık nasıl başladıysa hep böyle gidiyor.
Yine kötü mü geçiyor mu?
He, direkt kötü geçiyor. Benim bak beş tanesinde de hep böyleydi. Ya Rümeysa bambaşka kötü geçiriyor.
Sen de öyle.
İşte öyle.
Bundan kırıyorum Narin.
Ne yapacaksın?
Ebi dişkinin.
Eyve dişkine, eyve çere dişkine.
Ki oynamazsın kış günü.
Ana bundan mı kırılıyor? Canı nasıl akıllı kız.
Zeytin ne uge? Dişkinin ne?
Bakın kızlar böyle bir tahtası var. Ve bu tahtanın ortası kıllıkı var. Böyle delik. Onunla böyle kırıyormuş. Böyle vurayım mı?
Baksana.
Ay abi canı ne kadar akıllı.
Fadime yengeninki güzeldi şimdi.
Bir şey yoktu kırmızı.
He kız ondan bana bir tane aldım yamışık ya ya.
Na na dişkinin ne
Peki.
He
ya?
Nerede buldun ya?
İstanbul'dan kim bana arkadaşım biri vermişti bana. İki abi şıkan.
Ben hiç denk gelmedim. Gerçi ben hiç pazara falan gitmedim ki.
Pazarda olur o dükkanda. Bir de ya da kıvır zıvır satan dükkanda
Hiç bu sene.
O sipariş verseniz de ki orada da
alacaksın.
Ben aslında Şirin'de de
olabilir ki.
Nerede sipariş
vardı.
Ben
verir?
Şirin'e bir bakalım.
bilmedim.
Aa,
Anne seninle
Vardır.
Evet, ona bak.
Nuskına ama hazıl nuskına diyelim.
bir derse.
He, he.
Aynur.
Cani cani sendeki de akıllı.
Şimdi dengimizi elim arabı bir lava mineral bir bir
E bu neyin topuzu ya cani?
Yok yok, ne gerek var?
Valla.
Vallahi yok yok.
Kupini lava mira.
Ben zaten gideceğim birazdan.
Gel ben bilmiyorum. Do emçün de bir dakika.
Yok yok, ben işim. Ben bir şey olmaz.
Cani cani bir gel şuraya iki dakika otur cani bir gel otur.
Tam oturayım da nerede otur?
Sandalyeni çek.
Şuraya otur sen Azad'ın yanına geç seni de kamera göstersin.
Fatma yenge sen kahve içmeyeceksin. Vallahi. Ben
Beni göstermiyorum ki, göstermiyor mu?
Ne koy kahve.
Muhakkak.
Görünüyor sen de görünüyorsun herhalde. Rojin bir bak prensesim hani hepimiz içinde görünüyoruz mu?
Aynur.
Görünüyor.
Aynur.
Sen bir otur ben bakayım.
Aynur nereye gitti? Rojin Aynur.
Sen Rojin koydun adını bizi Rojin'e alıştırdın. Kendin de Aynur deyip duruyorsun.
Muka. Nar mukhra khudin rojin em narin.
E ben Rojin çocuğun ismi Rojin koydum.
Ben genelde aynı kullanıyorum.
Na be'din.
Ben hep Rojin'i kullanıyorum.
Ben de roket kullanıyorum.
Be.
Tamam bebeğim ayarladım.
Evan Namım Ramazan diyor ya
Şu Fadime yenge ha biraz şöyle.
Hmm.
yedi. Ver nar.
Ben de ayrı diyor.
He.
Sen de Aynur diyorsun. Ben Rojin diyorum.
He.
Hep Rojin ismi çok güzel, hoşuma gidiyor.
Güzel.
Güneş anlamına geliyor değil mi Rojin?
Hı?
Sonra aynen Rojin. Aa, Rojin.
Roji güneş.
Roj jene.
Kadın güneş.
Bobby.
Kadın
Roji güneş değil mi?
Güneş, güneşin kraliçesi.
Güneş ve kadın.
Ha aynen.
<laughs> Ro ve jin anlamına geliyor ya.
Evet değil mi? Güneşin kraliçesi.
Bunu yiyeceksin Azat, kırayım mı daha?
Anne hep o siyahlar çürük.
Serçe mandalina mandalina.
Tabii canım.
Evet, bazıları çürük işte ne?
Ben yenge hain ahita.
Anne hepsi çürük.
E ben ne yapabilirim yavrum, ben fındığın içinde miyim?
Yok yok valla ne
Bir oraya yapma.
Az
Yine çiğne. Şöyle içine bazıları çürük çıkıyor oğlum. Yapacak bir şey yok.
Hepsi çürük çıktı.
Bu sene Aksaray'da hiç pazara falan gitmedim.
Gerçi ben İnsan hiç gitmez mi Berfin?
Vallahi zamanı fırsatım
Ne istiyorum?
Ha insan gider salatalık falan almaz mı be?
olmadı. Hiç gitmedim.
Eğer taze hıyarıdır, domates.
Teze hıyar.
Ben iki sene Cuma pazarına gittim, bir de Salı
Köy kadınları getiriyor, köyden satıyorlar.
Benim kaynanam falan veriyordu ya
pazarına gittim.
Pazarda çok güzel eşyalar
bahçeden.
Ha, işte de pazar başka.
var. Berfe, ben cuma pazarına gittim ya.
Canı sizin köye de pazar kuruluyor mu?
Ben hiç gitmedim.
Yok,
Ben gittim.
Eskiden vardı.
yasak artık. Berfe, cuma pazarı ya çok varında.
Lan mal evi var mı?
Bir de pa- pazarlar da artık pahalı diyorlar.
Ama seneye sen gidiyorsun Berfin. Seneye ne olursa olsun ben gideceğim Aksaray'a.
Seneye biz, ben iki haftalığına gidiyorum.
Gitmiyordum kız ya, kızlar isyandaydım da. E, seneye mutlaka gitmek istiyorum ha.
Seneye iki haftalığına Cihan'ın e, kuzeninin düğünü var.
Tamam işte senin tarihine denk getirsin bir eski günlerimizi yaşayalım biraz.
on sekizinde gidiyoruz. He.
Cane seneye sen gidiyor musun?
Gidiyorum.
Tamam, tarihleri
İnşallah.
Ya Cani öyle diyor, Cani hiç gelmedi.
belirleyelim.
Birbirimizi hiç görmedik Aksaray'da.
Ben bu sene çünkü anlamadım.
Cani köye gidiyorum, gelmiyor.
Ev, evim ya mecbur oraları yapacağım ya mecbur gideceğim.
Hı.
E, tamam yine mecbur olacağım. Tamam. Başka.
Geç geç.
Bir.
Ama taş gibi.
Şöyle şöyle.
Git bak şöyle yer tut, ya
Barış'ta.
Ha?
ya bir yer tut şuraya.
He, bir kendime tutarım ya da işte, işte Berfi yalnız olsa Berfi
Cihan var ya.
Hey,
tutarız.
Ha
Cihan zaten e, şey gidip geliyor. Biz burada
Ha,
O gerçi şeye Ankara'ya gidiyor hep, bilmiyorum.
kalır. Nerede kalacaksın?
Ver bana çabuk.
Deli misin? Sen ev mi tuturacaksın?
Bir şey olmaz oğlum, su su.
Dur dur yenge silecek dur.
Resul Gül'ün evin yanına yaptırıyorlar, nasıl güzel ev yaptırıyorlar.
Hmm.
He.
Ha, ev arsayı vermişler.
Bu ne?
Evet işte kızlar böylece
Köyde.
Annem evin yanında.
oturar, otururuz işte, sohbet ederiz, sonra da eve gideriz.
Aksaray'da.
Hadi bakalım.
Ya annem ev var ya
He,
Canı kameraya baksana
orada.
he eski ev
prensesim.
Eski orayı.
annem gelin he he he.
Hep kapanmış.
O Melikalar orada mı daha?
Niye?
Bu
Kız bu
Melikalar.
ne?
rolen elinde şaşmış bu
Güzel orayı
Evet, o da
Bu ne?
ne Mıçena role anike?
üzüm. Vallahi hiç bilmiyorum.
Ekuda kapamış kın.
Getirdikçe kayboldu. Normal kamera.
Ben
Ben geçeyim mi?
Alo.
peynir dokuyu, mekan dokuyu.
Canının prensesler. Ana benim elime de geldi canım. Ay çok.
Baba.
<laughs> Bir şöyle gel omuzuna baksın. Ay ne kadar şirin maşallah maşallah. Ne yapıyor kaçını canı?
Yürü
İsim.
Ne yapıyor?
orada.
Ha?
Ne yapıyor sevde?
Sevde?
Orada.
<laughs> Sevde kız anam kuşun ismini sana koy. Senin ismini kuşa koymuş. Aa, cilelele kızı ki seri rasa sevdi. Hı hı.
Kız.
Al al.
Gider ha.
Al bak.
Narın narın. Cani cam açık olunca uçarlar mı acaba?
Ay naken ben nakin.
Allah Allah. İç, içindekini yiyor.
Al al al.
Niye kotarmış bu?
Kız da İfo, İfo, İfo.
Azat Azat gördün mü? Git senin omuzuna konsun.
Cane yek ne o da cardı
İki tane mi?
Baba bırakıp ya.
Eş, eş almış onu da.
Buradı.
Lavna yarın bir dete yemek yemek çedim ya.
Bak bak bak.
Çünkü hazdıkın da bunu çektim burada berne distan dukhun yeminle anka ber
Bir tane da te yanına gelin. Allah Allah.
Yedi daha önce.
xalki tistan nakir.
Ha, işte eve alışmışlar.
Kedi de
Yakıyorsa, yakıyorsa nakir.
Kedi de gelirler.
Nana
He.
Daha önce o bir, bir parça kek yedi.
yakıyorsa fake çekilmiştim da.
E, yiyormuş her şeyi yiyor.
He?
Yiyorsun kuşlar temiz ki ne yapacak?
Bak bak bak.
Bir bakın çocuk handere tavsiye kevi çadı ki.
Aferin. Zaten bizim seri düşünmek.
He vay yıkarlar. Ama görme tertemiz kuş yazık.
Türkçe Türkiye ki dikin. Türkçe Türkiye ki dikin.
Dışarıda gezmiyor ki desen şey.
Pislik yemiyorlar.
Ha hala ya.
He yemiyorlar yazık.
Yediğimiz yemek şeyleri veriyor.
Baba nasıl yiyor?
Saat kaç oldu kız, ben de kalkacağım ne?
Allah Allah.
Ay oturun kız da. Ayşe.
Azat hele korkmuyor.
Azat çok seviyor hayvan.
He?
Canı bitiyor burada gece.
Çok seviyor.
Ne yiyor?
Azat bak. Ah.
Aa, kafanda yiyorsun.
He, bana bastık yere.
Azat başına talih kuşu kondu.
<laughs>
Hiçbir şey yapmayız canım.
Talih kuşu kondu Azat'ın kafasına.
Talih kuşu kondu, ne yapalım seni?
Hadi git oyna. <laughs> Evet kızlar, eve geldim Cani'den, e, işçilere yemek yaptım. Yine et sote istediler. Geçen yapmıştım ya. <laughs> Bugün yine bundan istediler. Hemen hızlıca e, zepselerimi doğradım. Etimi de zaten şöyle küçük küçük doğradıydım. Şöyle güzelce suyunu çekti. Birazdan e, zepselerini atacağım içine. Bir de tereyağı atacağım. Tuz, kekik. Tamam, ondan sonra yemekleri hazır. Gelince afiyetçe yesinler işçiler. Ben de bu geceyi böyle kapatırım herhalde. Dur yemeğe de son halini göstereyim de size. İş biter mi kız? Vallahi iş bitmedi. Bitmiyor. Aha şuraları toplayacağım. Sonra işim var. E, siparişlere bakacağım. Tencerelerin şeylerini ayarlayacağım. Ona göre e, şey edeceğim işte. Ne yapayım, çalışıyorum yani. Hadi bakalım, yarın da yolcuyuz Allah izin verirse. Kızlar her şeyini de döktüm zepselerini. Tuzunu ve baharatlarını da kap katacağım. Kapatacağım. Altında kısım güzel güzel pişsin.